Alıyorsun.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Merhaba arkadaşlar.
Yeni bir kedi aldım.
Şimdi Caner'le bugün bir plan yapmış Caner. Bana söyledi. Baba dedi, rüyamda bir şey gördüm dedi. Ne gördün oğlum dedim.
Rüyamda işe yarayacağını gördüm işte.
Baba dedi, bahçede de çok güzel bir kedi var dedi.
Allah biliyor.
Böyle sarı tüyleri çok tatlı dedi. Bu yumoş yumoş dedi. Bana da gösterdi. Ben de çok sevdim. Böyle suratı çok böyle sevimliydi. Böyle çok sakin bir kediydi bir de. Sevdirdi de kendisini. Sevmeye çalıştım. Sevdirdi de. Ama eve nasıl alacağımızı bilmiyordum.
Geçit kan gözünü sıkan gözünü çizer.
Yani kucağıma almaya çalışıyorum.
Geçecek şunu.
Büyük kaçıyordu. Gelmek istemedi. Korktu falan. O zaman Caner rüyasında hep bu planı görmüş. Baba dedi.
Ben işe yarayacağını gördüm arkadaşlar. Ben işe yaradı yani.
Sucuk doğrayalım tabağa dedi. Biraz yedirelim baba dedi. Bize şey yapsın dedi. Alışsın dedi. Ondan sonra babacığım dedi. Bu dedi kabının içine, huzurun kabının içerisine koyarız dedi. O içeri girince dedi kapağını kapatırız babacığım dedi. Nasıl güzel ama, nasıl güzel gözleri var. Nasıl güzel şeyi var. Yapma, öyle yapma.
Tamam.
Tık tık vurma. Şu anda sese karşı çok duyarlı. Bilmiyorum arkadaşlar, şimdi Cansu'yu ikna edebilirsek evimizde bir misafir olarak, huzura abi olarak kalacak.
Geçir çizebilir.
Ama bunu tabii yıkamamız gerekecek. Acaba suyu sevecek mi bilmiyorum. Normalde dışarıda kalan bir şey ama suyu sever mi sevmez mi bilmiyorum. Denemek lazım.
Garip amca onu hep yıkıyor bizi.
Bakalım canlarım. Size daha böyle detaylı böyle videolarını çekeceğiz artık. Değil mi tatlım? Bakalım nasıl bir şey. Bir yavruyu daha sahiplenip Allah rızası için onu da bir yuva sağlayabilirsek diye düşündüm.
Kan geçip çizer ya.
Bakalım. Hayırlısı olsun. Şimdi bizim huzurumuz ne yapıyor?
Oraya girdi baba. Sodaların yanındaki boşluk var ya, orada koltuğun.
Huzur <laughs> da orada. <laughs> Canım kızım benim. Gel.
Çek baba.
Gel gel canım kızım gel. Abi abi gel. Bak. Sevecek misin bu abi? Gel. Evet. Gel. Bak gel. Abi sevecek misin?
Ben
Gel kızım. Ha? Huzur. Huzur mu Elza? Bak sana bir abi. Ne diyorsun? Ne diyorsun Huzur? İster misin?
Çok beğendim babacığım.
Bak sana ben seni gösteriyorum ki senin burada olduğunu bilirse belki daha rahatlar diye düşünüyorum.
Çok beğendim. Çok korktu ondan.
Hadi bakalım. Detayları daha sonraki videolarımızda devam edeceğiz.